Fonksiyon konumuzun ikinci bölümüne devam edeceğiz. Bu bölümümüzde fonksiyon çeşitlerinden bahsetmeye çalışacağız. Fonksiyon çeşitlerimizden birincisi arkadaşlar birebir. Bakın bu şekilde gösteriliyor. Birebir fonksiyon. F A'dan B'ye bir fonksiyon olsun. A'nın her elemanının görüntüsü, yani A burada tanım kümesi biliyorsunuz. Tanım kümesindeki her elemanın görüntüsü farklı ise f fonksiyonuna birebir fonksiyon adı verilir. Yani arkadaşlar tanım kümesindeki herhangi iki eleman birbirinden farklıysa bunların görüntüleri de birbirinden farklı olduğu zaman fx1 de fx2'den farklı olduğu zaman biz buna birebir fonksiyon adı veriyoruz. Tanım kümesindeki her bir elemanın görüntüsü görüntü kümesinde farklıysa buna birebir fonksiyondur denir. Buradaki tanımlanmış olan fonksiyonda dikkat edecek olursanız A'nın görüntüsü 2'ye, B'nin görüntüsü 4, C'nin görüntüsü de 6'ya eşit arkadaşlar. Yani burada A, B, C'nin görüntüleri her biri birbirinden farklı olduğu için bu bir birebir fonksiyondur. İkinci fonksiyon çeşitimiz ise örten fonksiyon. Değer kümesinde boşta eleman kalmıyorsa f fonksiyonuna örten fonksiyon denir arkadaşlar. Yani f fonksiyonu A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyon ise ve f fonksiyonunun örten olduğunu biz biliyorsak FA yani görüntü kümesi değer kümesine eşit olur arkadaşlar. Görüntü kümesi eşit, değer kümesine eşit ise bu fonksiyon örten fonksiyondur. Üçüncü fonksiyon çeşitimiz ise içine fonksiyon. Değer kümesinde yani B kümesinde boşta eleman kalıyor ise f fonksiyonuna içine fonksiyon adı verilir. Kısacası örten olmayan fonksiyona içine fonksiyon denir. Yani arkadaşlar bir fonksiyon ya örtendir ya da içinedir. Eğer değer kümesinde açıkta elemanı yoksa örten fonksiyon, eğer değer kümesinde açıkta elemanı varsa buna da içine fonksiyon adı verilir. Şimdi buraya kadar anlatmış olduğumuz fonksiyon çeşitlerine örnekler verecek olursak. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Burada birinci olarak tanımlanan fonksiyonumuzda B kümesinde açıkta eleman var. B kümesinde açıkta eleman olduğu zaman içine fonksiyondur. İkincisi arkadaşlar 1 ve 2'nin görüntüsü aynı olduğu için buna birebir fonksiyon diyemezsiniz. Yani 2'ye 1 eşlenme var. O halde birebir fonksiyon değil. Sadece içine fonksiyon bu. İkincisinde ise arkadaşlar dikkat edin, B kümesinde yani değer kümesinde açıkta eleman yok. O halde örten fonksiyondur. Peki 1'e 1 midir? Bakın 1 ve 2 aynı elemana gittiği için yine 2'ye 1 eşleme var. Yani tanı kümesindeki her bir elemanın görüntüsü farklı değil. Burada 2 ile 1'in görüntüsü aynı. O halde 1'e 1 değildir. Sadece örten fonksiyondur. Üçüncüsüne bakacak olursak B kümesinde açıkta eleman olduğu için bir defa bu içine fonksiyondur arkadaşlar. İkincisi tanım kümesindeki her bir elemanın görüntüsü farklı olduğu için birebir içine fonksiyon olur. Aynı anda hem birebir hem de içine fonksiyondur bu. Son olarak arkadaşlar B kümesinde yani değer kümesinde açıkta eleman olmadığına göre bir defa örten fonksiyondur. A kümesindeki, tanım kümesindeki elemanların görüntüleri de farklı olduğu için aynı zamanda birebir fonksiyondur. Yani birebir örten fonksiyon adını alır. Dördüncü olarak tanımlayacağımız fonksiyon çeşidimiz sabit fonksiyon. A'nın her elemanının B'deki görüntüsü aynı ise, yani A'daki her eleman B'de yalnız bir elemana eşleniyorsa, hep aynı elemana eşleniyorsa f fonksiyonuna sabit fonksiyon denir. Burada C değer kümesinde yani B kümesinde bir eleman olmak üzere her x eleman A için, yani tanım kümesindeki her x elemanı için fx eşittir c oluyorsa arkadaşlar f fonksiyonu sabit fonksiyondur. Yani burada tanım kümesinde mesela 1 olduğunu varsayın, f1. Tanım kümesinde 2 olduğunu varsayın. Tanım kümesinde mesela 1000 olduğunu varsayın. Sabit fonksiyon ise arkadaşlar ne yazarsanız yazın hepsi yine neye eşit olacak? C'ye eşit olacak diyoruz. Bu örneğimizde f R'den R'ye tanımlı bir fonksiyon olmak üzere fx eşittir 2m eksi 6x artı 3 artı m fonksiyonu sabit fonksiyon olduğuna göre f40 kaçtır diye sormuş. Bir defa arkadaşlar bu ifadenin, bu fonksiyonun sabit fonksiyon olabilmesi için içerisinde x'e bağlı bir değerin olmaması lazım. Çünkü x'e bağlı değer olduğu zaman fonksiyon sabit olmaz. X'in değişimine göre fonksiyonun da değeri değişir. O halde x'in katsayısı burada x'ten kurtulmak için arkadaşlar neye eşit olmak zorundadır? Tabii ki sıfıra eşit olmak zorundadır diyoruz. Buradan 2m eksi 6 eğer 0 ise 2 tane m değeri eşittir 6'dan m'nin 3 olduğunu bulursunuz. Getirip bunu yerine yazacak olursak fx eşittir 0 çarpı x artı 3 artı 3 olur. Yani buradan fx değeri eşittir 6 olarak bulunur. Bundan sonra arkadaşlar fx eşittir 6 ifadesi sabit fonksiyon olduğu için x gördüğünüz yere 40 da yazsanız işlemin sonucunu 6 olarak bulacaksınız. Yani f40 eşittir 6 olarak bulunur. Beşinci fonksiyon çeşitimiz ise birim fonksiyon arkadaşlar. F yine A'dan A'ya tanımlı bir fonksiyon olsun. A'nın her elemanının görüntüsü yine kendisine eşit ise, yani yine kendisine eşliyor ise buna biz birim fonksiyon adı veriyoruz. Yani arkadaşlar tanım kümesinde hangi elemanı x yerine getirip yazarsanız değer kümesinde yine aynı elemana eşliyor bu birim fonksiyonumuz. Yani buradan her x eleman A için fx eşittir x şeklindeki fonksiyona biz birim fonksiyon adını veriyoruz. Bakın dikkat edin, bir daha söylüyoruz. Fx eşittir x şeklinde tanımlanan fonksiyon birim fonksiyondur. Dikkat edecek olursanız burada 1 yazsam karşımda 1'i, 5 yazsam fonksiyon yine bana 5'i verecek. Yani ne yazarsanız onu buluyorsunuz. Birim fonksiyon aynı zamanda i ile gösterilir arkadaşlar. Yani ix eşittir x şeklindeki fonksiyon. Ix birim fonksiyon anlamına gelir.
Bu sorumuzda f reel sayılardan reel sayılara tanımlı olmak üzere fx eşittir a eksi 4x artı b artı 2 fonksiyonu birim fonksiyon olduğuna göre a çarpı b çarpımı kaçtır diye sormuş. Dikkat edecek olursanız fonksiyonumuzu a eksi 4 çarpı x artı b artı 2 şeklinde vermiş arkadaşlar. Aynı zamanda fx'in birim fonksiyon olduğunu vermiş. Eğer fx birim fonksiyon ise fx eşittir x olmak zorunda. Şimdi buna göre arkadaşlar fx eşittir x olabilmesi için x'in katsayısının 1 olması lazım. Yani şu gördüğünüz ifade 1 olmalı. Sabit sayımızın ise bakın sabit sayı var mı birim fonksiyonda 0 olarak olması lazım. Yani burası da 0 olmalı diyoruz. Buradan arkadaşlar a eksi 4 ifadesini 1'e eşitlerseniz a'nın değerini 5 olarak bulursunuz. B artı 2 ifadesini 0'a eşitlerseniz b'nin değerini de eksi 2 olarak bulursunuz. Bize a çarpı b soruluyordu. Yani 5 çarpı eksi 2'den işlemin sonucu eksi 10 olarak bulunur. Bir başka örneğimizde f doğal sayılardan doğal sayılara tanımlanmış. Fx eşittir x artı 4 şeklinde tanımlanmış. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruyor arkadaşlar. Fx eşittir x artı 4 birim fonksiyon mudur? Birim fonksiyon olabilmesi için bir defa fx eşittir x olması gerekirdi. Yani birim fonksiyon değildir. Fx eşittir 0 fonksiyonu mudur arkadaşlar? Fx'in 0 fonksiyon olabilmesi için fx eşittir 0 olması lazım. Yani x yerine ne yazarsanız yazın sonucu 0 çıkması lazım. Bu da değildir. Sabit fonksiyon mudur? Burada bakın f1 f2'ye eşit değil. O halde bu bir sabit fonksiyon değildir. Birebir ve örten fonksiyon mudur? Birebir ve içine bir fonksiyon mudur? Bunu inceleyelim. Şimdi arkadaşlar doğal sayılardan doğal sayılara tanımlanmış. Doğal sayılardan doğal sayılara tanımlanmış fonksiyonumuz f fonksiyonu. Doğal sayılar 0, 1, 2, 3 şeklinde gidiyor biliyorsunuz. 0, 1, 2, 3 şeklinde gidiyor. Buradan f fonksiyonunda 0 yazdığınız zaman sonucu ne bulursunuz? X artı 4'ten 0 artı 4 yani 4 olarak bulursunuz. O halde 0 burada 4'e gidecektir. 1 arkadaşlar 5'e gidecektir. Bu şekilde devam eder gider. Gördüğünüz gibi değer kümesinde açıkta elemanlar var. Ve tanım kümesiyle değer kümesi elemanları birebir eşlenmiş ve açıkta elemanlar var. Açıkta eleman olduğuna göre değer kümesinde bu bir kere içine fonksiyondur. Ve tanım kümesindeki elemanlar değer kümesindeki elemanlarla birebir eşlendiği için de birebir fonksiyondur. Yani birebir içine fonksiyondur diyoruz. Doğru seçenek E seçeneğidir. Altıncı olarak arkadaşlar eşit fonksiyonlardan bahsedebiliriz. F fonksiyonu A'dan B'ye, yine G fonksiyonu da A'dan B'ye iki fonksiyon olmak üzere tanım kümesinde aldığınız her eleman için, x eleman A için görüntü kümesindeki elemanlar birbirine eşit çıkıyorsa, yani fx eşittir gx ise f ve g fonksiyonlarına eşit fonksiyonlardır adı verilir arkadaşlar.
7. sıradaki fonksiyon çeşidimiz ise tek fonksiyon. Bunu özel tanımlı fonksiyonlarda da büyük bir ihtimal göreceksiniz. F fonksiyonu simetrik bir A kümesi üzerinde tanımlı olsun. Her x eleman A için f eksi x eşittir eksi fx ise f fonksiyonu tek fonksiyondur denir. Şimdi bakın arkadaşlar, mesela fx fonksiyonu x küp artı x olsun. Acaba bu fonksiyon simetrik mi araştıralım. Simetrik mi derken tek fonksiyonu araştıralım. Önce f eksi x ile başlıyorsunuz. Eksi x'in küpü artı eksi x olur. Buradan eksi x'in küpü eksi x küp olacaktır. Eksi x olacaktır. Bu ifadeyi eksi parantezine alırsanız x küp artı x olduğunu görürsünüz. X küp artı x de fx'e eşittir arkadaşlar. Eksi fx olarak bulursunuz. Buradan dikkat edin. F eksi x ile başladınız. Eksi fx olarak bitirdiniz. Yani kuralımıza uygun hale geldi. Demek ki bu fonksiyon bir tek fonksiyondur arkadaşlar. Tek fonksiyon orijine göre simetriktir. Tek fonksiyon orijine göre simetriktir. Bunu da hatırlatmış olalım. 8. olarak ise çift fonksiyondan bahsedelim. Yine arkadaşlar simetrik bir A kümesinde tanımlı f fonksiyonu A'daki her x elemanı için f eksi x eşittir fx oluyor ise bu fonksiyona biz çift fonksiyon diyoruz. Yine mesela fx eşittir arkadaşlar x kare artı 3 olsun. Ne yapıyoruz? Önce f eksi x ile başlıyoruz. Eksi x'in karesi artı 3 olacaktır. Buradan eksi x'in karesi biliyorsunuz x kare artı 3 haline gelecektir. X kare artı 3 de fx'e eşitti. Dikkat ederseniz. F eksi x ile başladınız. Fx ile bitirdiniz. Demek ki bu bir çift fonksiyondur diyoruz. Çift fonksiyonlar da arkadaşlar x eksenine, çift fonksiyonlar da y eksenine göre simetriktir. Bakın tek fonksiyon orijine göre simetrikti. X fonksiyonunda çift fonksiyonda y eksenine göre simetriktir. Burada yine tek ve çift fonksiyonla ilgili söylenmesi gereken, çift fonksiyonda değişkenlerin dereceleri tamamen çifttir. Mesela burada x üzeri 0 varsayarsanız 2 ve 0 nedir arkadaşlar? Çifttir. Tek fonksiyonda ise x değişkenlerin derecelerinin tamamı tek sayılardan oluşur. Örnek olarak arkadaşlar fx fonksiyonu eşittir sinüs x olsun. Tek mi çift mi araştıralım. F eksi x ile başlıyoruz. Sinüs eksi x. Sinüsün özelliğinden eksi sinüs x olacaktır.
Bu da eksi fx'e karşılık gelecektir. Gördüğünüz gibi f eksi x ile başladınız. Eksi fx ile bitirdiniz. O halde sinüs x fonksiyonu bir tek fonksiyondur arkadaşlar. Fx'i kosinüs x alsaydınız, o halde f eksi x ile başlayalım. Yani kosinüs eksi x olsun. Kosinüs biliyorsunuz içindeki eksiyi yutar. Dördüncü bölgede artı olduğu için kosinüs x olarak karşımıza çıkar. Bu da neye eşit olur? Fx'e eşit olur. F eksi x ile başladınız, fx ile bitirdiniz. Yani bu ne demektir? Çift fonksiyon anlamına gelir. Demek ki kosinüs fonksiyonu çift fonksiyondur. Bir de arkadaşlar mesela şöyle bir fonksiyon versek. Desek ki x küp artı x kare. Yine tek mi çift mi araştıralım. F eksi x ile başlıyoruz. Eksi x'in küpü artı eksi x'in karesi diyoruz. Buradan bu eksi x küpü artı x kare olur. Yani bunu eksi parantezine de alsanız bu şekliyle de fx'e benzetemezsiniz. İşte burada bu fonksiyon ne tek ne de arkadaşlar çift fonksiyondur. Yani bir fonksiyon illa tek veya çift olacak diye bir şart yok. Dikkat edin, bahsetmiştik. Bir fonksiyonun çift olabilmesi için değişkenin derecelerinin tamamı çift, tek olabilmesi için de değişkenin derecelerinin tamamı tek olması lazım. Burada 3 tek, 2 çift. Yani bu fonksiyon ne tek ne de çift fonksiyondur. Fonksiyonların bu bölümü burada bitti arkadaşlar. Kaldığımız yerden diğer bölümümüzde devam edeceğiz. Diğer dersimizde görüşmek üzere.